Gerçekten de meme kanseri kadınlarda gözüken en sık kanser. sekiz kadından bir tanesi e, meme kanseriyle tanışacak. Ve en önemli güzel haber ne? Bu meme kanserini gerçekten de günümüzün tıbbı çok iyi tedavi edilmekte. Yani bu hanımların yaklaşık yüzde doksanı yaşamda bu kanserleri tedavi olmuş olarak yaşamlarına devam etmektedirler. Şimdi soru şu. Biz kadın doğum hekimleri olarak meme kanseri e, tanısı almış, tedavi edilmiş, ameliyatını olmuş, kemoterapisini, radyoterapisini olmuş, adjuvan yani ilave tedavi kullanan, ilaç alan hanımları nasıl takip edeceğiz? Bakın, bir, bu hanımların meme kanseri oldukları için jinekolojik kanser riski fazla. Dolayısıyla yumurtalıklarını ve rahimlerini çok iyi takip etmek zorundayız. İki, kullandıkları çoğu hanımın kullandığı tamoksifen adlı ilaç rahim içi kanserine neden olabilir. Dolayısıyla tamoksifen kullanımı esnasında bu hanımları gene çok iyi takip etmek zorundayız. Üçüncüsü, bu hanımların birçoğu tedavilerden dolayı erken yaşta menopoza girmektedirler. Ve menopoz semptomları ve artı kanserin yarattığı psikolojik baskılarla emin olun bu hanımların yönetimi özen ister, bilgi ister ve tecrübe ister.